İpek kullanmak. Sual. İpek eşyanın haram ve caiz olduğu yerler nerelerdir? Cevap. İç ve dış elbise olarak ipek giymek haram, kadınlara her çeşit ipek eşya caizdir. Savaşta ipek giymek caizdir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, altın ve ipek kadına helal, erkeğe ise haramdır. İpek erkeğe haramdır. Ancak elbisedeki dört parmak enindeki ipek şeritler, Mesela dört parmak enindeki ipek kravat caizdir. İpek gömlek ve ipek elbise erkeğe haramdır. İpek kefen ve tabutu ipekle örtmek haramdır. İpek sofra örtüsü ve ipek yorgan caiz değildir. Erkek çocuğa ipek giydirmek mekruhtur. İpekten yapılmış yemek peçetesi, iç donu ve takke mekruhtur. Suni ipek, cibinlik, abdest havlusu, tesbih ipi, çanta, Mushaf kılıfı ve bohçanın ipekten olması caizdir. Duvara ipek halı asmak, süs için olmazsa caizdir. İpek halıya oturmak ve ipek seccadede namaz kılmak caizdir. Eshab-ı Kiram'dan Hazreti Sübeyr ve Hazreti Abdurrahman'ın ipek giymelerine izin verilmesi yalnız bunlara mahsustu. Arfece bin Sa'd Hazretlerine de altın burun takması için izin verilmesi yalnız ona mahsustu. Sual: İpek çorap kravat, iç çamaşırı, bunlar saf ipek olursa durum nedir? Cevap caiz değildir. Sadece kravat dört parmak enindeyse caizdir. Sual, ipek giymek erkeğe haramdır. İpek karışımlı çorap, iç çamaşırı caiz midir? Cevap, hakiki ipekse yüzde elliden fazla olursa haramdır. Yüzde elliden aşağı olursa mekruh olur. Sual, Kadınların ipek pardüsü giymeleri caiz mi? Cevap: Hayır. Sual: Suni ipek eşyası var. Bunlar giyilebilir mi? Cevap: Giyilir. Sual: İpekten yorgan çarşafı, yastık kılıfı caiz mi? Cevap: Vücuda temas ederse haram olur. Sual: İpek mendil kullanmak caiz midir? Cevap: Erkeklere mekruhtur. Sual: Erkeğe ipek hamam kesesi caiz midir? Cevap, erkeğin de ipek hamam kesesi kullanması caizdir. Sual, bedene değdiği için gömleğin yakası ipek olsa caiz mi? Cevap, hayır. Sual, suni ipek eşyayı erkeklerin de giymesi uygun mu? Cevap, evet giyilir.